Çok güzel bir gündü. Teşekkür ederim.
Ne demek? Ne zaman yolculuk?
Bilmem. Yarın herhalde.
Emin misin?
Neyden?
Gitmek istediğinden.
Elbet gideceğim. Sonsuza kadar kalamam ya burada.
Niye? Belki kalırsın.
Baharlar gelecek, çiçekler açacak diyorsun yani.
Mis gibi nergis kokacak her yer. Deniz her gün başka bir mavi. Oh, böyle Kaz Dağları'ndan tatlı bir esinti.
Yapabilir miyim sence?
Sen istedikten sonra neden olmasın?
Biz
Biz didişe didişe bir yolunu bulacağız.
kavga etmeye devam diyorsun yani.
Ben meraklısı değilim ama hani illa kavga edeceğiz diyorsan ne yapalım? Edeceğim artık.
Hayaller güzel ama gerçeklerle örtüşmüyor. İnsan birkaç saatliğine geçmişi unutabiliyor. Ama bu tamamen unuttuğu anlamına gelmiyor. O yüzden belki başka bahara.
Gitmesen o bahar bu bahar olsa mesela olmaz mı? Benim yaptığımı yapmasan.
Büyük bir yat almışlar yeni. Bu Eşref Beylerin.
Ya bu Zarife niye pilava
İyi akşamlar.
Aa, hoş geldin.
İyi akşamlar canım.
Hoş buldum.
Zarife, Ela geldi.
Afiyet olsun.
Canikom, ben seni aradım aradım ulaşamadım. Neredeydin sen?
Geziyordum anneciğim biraz.
Kasabayı karıştırmıştır.
Anneciğim, bak inan zeytinlikleri Kılıç'a satmama kızabileceğiniz aklımın ucundan bile geçmedi.
Nasıl geçmedi anlamıyorum. Hayır söyledim sana çünkü artık lütfen abine danışmadan bir şey yapma dedim. Nedir bu telaşın ya? Ha nedir gerçekten? Babamın fabrikasını geri alacağım da geri alacağım.
Hani hadi Gökhan'a kızdınız anladım. Anlıyorum, mantıklı da. Ama yani Kılıç'a bu tepki niye? Bu evin oğlu gibi maşallah yani.
Ben sana söyleyeyim mi niyesini? Senin dağıttığın masayı biz topluyoruz çünkü. Anladın mı? Ben konuşacağım anne Kılıç'la. Bir şekilde halledeceğim ben, ikna edeceğim kardeşim, tamam mı?
Ay bir de İhsan'a söz vermişsiniz. Yani bilmiyorum mahcup olmayız inşallah.
Olmayız olmayız. Halledeceğim ben. Ayrıca tüccar kardeşimin üstüne gitmeyin ya. O geri dönecek İstanbul'a. Avukatlık mesleğine devam edecek, kariyerine devam edecek. Değil mi? Tüccarlığı bize bırakacak. Değil mi benim canım kardeşim? Hı?
Ela, sen de bir haller var ha. Gözlerinin içi falan gülüyor. Aşkım surata bak.
Ne var?
Bir şey var.
İstanbul'a dönmüyorum.